İyi bayramlar Türk çiftçimiz. Şu anda Kaptan Tarım'ın üretmiş olduğu aronyaların yanındasınız. Bugün Ramazan bayramınızın birinci günü arkadaşlar. Şu anda bile çalışıyor ekibimiz, arkadaşlarımız. Gördüğünüz gibi tarımcının bayramı seyranı yok bu konuda. Şu anda bu videoyu özel olarak çekiyoruz bayramın birinci gününde. Görmüş olduğunuz gibi aronyalarımız meyveye yatmış. 2 yaşında tüplü, yani poşetli olan fidanlarımız. Kök yapısını da göstermek istiyorum. Toprağa artık köklerini dahi salmış vaziyette. Fidanlarımız bu şekilde tüplü olarak size gelecek arkadaşlar. Aronya fidanlarımız. Özellikle Ordu'dan Edip Arslan komutanımıza özel olarak bu videoyu çekiyoruz. Çünkü ona nasıl bir ürün göndereceğimizi göstermek için bugün bu videoyu hazırlıyoruz. Edip Bey Ordu bölgesinde, Karadeniz bölgesinde bu ürünlerin aynı zamanda bizim bayimiz olarak da çalışmalarını gerçekleştirmektedir. Ürünler her yanı meyveyle dolmuş. İlk diktiğiniz senesinde %20, %30'undan meyve alacaksınız aronyalarda. Özellikle bunu gösteriyorum. Ağaçların boylarına baktığınız zaman bakın karışım şu anda 30 santim. Şu anda 40 santimlik bir fidan göreceksiniz. 30 ila 40 santim büyüklüğünde fidanlarımız olacak size gelecek olan aronyalar. Ben perakende olarak alabilir miyim? Bir tane iki tane alabilir miyim diye soranlar var arkadaşlar. Aronya fidanlarımızı minimum 5 adet gönderiyoruz. 5 adet dediğimizde bakın şu şekilde kargomuz için hazırladığımız ürünlerimiz var. 5 tane bakın bu şekilde paketliyoruz. İçerisinde mutlaka bir tanesi meyveli olacak. Yani çiçekli olacak, meyveli olacak. Beşli paketlerimizi özel kolilerimize koyuyoruz. Beşli bir şekilde gönderiyoruz arkadaşlar. 5 tanesi için sadece ödeyeceğiniz fiyat 300 TL arkadaşlar. Nakliye, kargo, her şey dahil kapınıza gelecek 5 tane fidanınız görerek alacaksınız. Sadece 300 TL ödemeniz olacak. 5 tane meyveli aronya fidanı için. Dediğim gibi Ordu'dan Edip komutanıma selamlarımı iletiyorum. İyi bayramlar diliyorum tüm Türkiye'ye, tüm Türk çiftçimize. Bu bir de bayram mesajı olsun. Soğuk iklimlerde yapabileceğiniz en güzel ve en çabuk getirisi olan ve dönümden 40 ila 50 bin TL kazandıran aronya yaban mersini dikmenizi tavsiye ediyorum. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Aronya fidanı severler.